İnsanları yani bozmak adına şey ediyorlar. Halbuki insanoğlu seçebilir. Yani ahlaksız medya şeyinde yani. Ahlaksız medya zaten şimdi değil. Kaç sene, senelerdir var. Biz ona karşı çıkamadık. Çünkü karşı çıkma da imkanımız yok. Neden? Çünkü zayıfız biz. O gücün önünde biz zayıf kalıyoruz. Neden? Çünkü Müslümanlar birbirine kenetli değil, birbirine bağlı değil. Neden? Çünkü çok basit sebepten herkes kendi ideolojisini savunuyor ve onun doğru olduğunu görüyor. İster Sünnisi, ister Şiası. Hiç fark etmiyor yani, buradan söyleyeyim. O yüzden bu ahlaksız medya boza boza, hani biz tahmin etmediğimiz, bizi bile, evlatlarımızı bile bozmayı başardılar ve becerebildiler bu işi. Neden? Çünkü onların bir planı var. Onların bir planı var. Bizim gibi değiller. Onların bir planı var. O plan istedikleri gibi, yani istenilen gibi gidiyor. Onların planladığı gibi gidiyor. Onlar bizi zayıf düşürmemiz planladılar ve öyle yaptılar. Ailemizi bozmaya şey ettiler, planladılar ve yaptılar. Bakın, en büyük tehlike ailenin parçalanmasıyla, ailenin aile olmamasıyla başlıyor. Bundan sonra ahlak düşüyor, ürf düşüyor, adet düşüyor, din zaten düşmüş oluyor böylece. Yani demek istediğim, suçu hep dizilerde, filmlerde, şeylerde bulmayın. %100 haklısınız. Doğru. Onlar insanlara gerçekten çok kötü şeyler gösteriyor. Doğru. Onu inkar etmek yani şey olur. Ama suç yine de bizde. Biz onsuz yapamadık. Suç bir tek bizde. Biz onsuz yapamadık. Neden? Çünkü bizim de hoşumuza gitti. Ya ama düşünemedik. Ama bundan sonra ne yapabiliriz? Çok basit. Elinizden geldiği kadarıyla siz bu güce karşı, bu şeye karşı karşı çıkacaksınız. İlk önce kendiniz, sonra aileniz, sonra çevreniz, öyle. Yoksa bir tek televizyon veya programlar, şeyler, sosyal medyalar, şeyler değil ki. Onlar görevini yapıyor ama biz görevimizi yapamıyoruz. Biz görevimizi yapamıyoruz ve yapmıyoruz. O yüzden bu şeye